Herkese merhaba, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta mister Yummy Süpermarket oynuyoruz. Oynuyoruz.
<laughs>
<laughs> Oynayan kalkamıyorum. Merhaba. Bugün e, Roblox'ta böyle korkunç bir canavar oynayacağız. Canavar neye benziyor? Tamam, ben benzemiyormuş.
Neye benziyor sence peki?
Böyle e, kurbağa kafası gibi mi? Bilemedim. Neyse başlayalım biz.
Ya bir, bir tane oyun vardı aslında. Ona benziyor.
Şimdi ooo, çok korkunç duruyor.
Gerçekten bu arada.
Bu kovalayacak şimdi bizi, biliyor musun? Play'e basıyorum.
Hadi başlayalım.
Hadi. Normal mi? Abi zor olsun.
Tamam.
Christmas diyor ama zor mu ki bu? Christmas. Ha?
Aa, oldu.
Evet. Tamam. Falan filan bir şeyler skip deyip geçelim. Şimdi benim karakterim bu. Hmm. Nasıl?
Güzel.
Şimdi şu abimizin yanına gitmemizi istiyor bizden. Bilmem ne bilmem ne bir şeyler diyor. Şimdi başlıyoruz. Burada bir parkur yapacağız galiba. Ne var burada? Etrafta değişik değişik. Oo, süpermarket varmış burada. Şimdi parkur yapıyorum galiba.
Hediye paketlerini topluyoruz.
Ha, bundan toplayamıyorum ama içinden geçiyorum. Alamadım onu. Burada bir kızımız var. Bu ne? Ben bunları alamıyor. Ha, almışım ama gitmiyor. Tamam. Aa,
Aa.
eridim. Öldük. Tamam. Şunların arasından geçiyoruz. Aa, o da öldü.
Ha evet.
<laughs> Ventrum'a gireceğiz. Hop. Enteresan, enteresan oyunlar yapıyorlar böyle.
Deneme yanılma yolu.
Marketmiş ha burası. Geliyor. Hem de kocaman.
Oo,
Bir dakika, bu aradan geçebiliyor muyuz?
çok kambur ama ya. Yürüyüşe bak.
Evet, dombili bir şeye benziyor ya.
Kaç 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 kaç.
Düşün, düşünsene kayıyormuş suya basıp. Komik değildi değil mi?
Neyse güleyim ben.
<laughs>
Ben çok bilmiyorum bu oyunları.
Şimdi şuradan koşuyoruz. Açıldı. Evet. Burada bir merdiven varmış. Gidiyorum abi. Aa, düştüm. Niye düştüm ya?
Şu an tünelden çıkıyoruz değil mi?
Ha, havalandırma deliği. Ha, shop varmış burada. Merhaba.
Ne alsak?
Welcome to my shop.
Aynen.
V I P ha, bu parayla satıyor ya bunlara. Bunlara geç. Parasız bedava şeyler lazım.
<laughs>
Aa, onda ne oldu? Ha, buradan gidemiyorum. Buraların arasına.
Kıza vurdu, kız zıpladı.
O zıplıyordu galiba. Heh. Kara böcek mi o? Bu ne ya?
O, o ne gerçekten?
Anlamadım ki. Ha, bu buradan gitmem gerekiyor benim. Bunlar da süt şeyleri. Aa, oyunun başına geldik. Bak oradaydım.
Ha, oraya basmadan zıplaman lazım.
Bir dakika, bunu nasıl yapacağım ben ya? Bir dakika, buradan na- nasıl gideceğim ben?
Ama o gidiyor.
Ha, tamam. Sarılara değmem. Aa!
Ha, tam tersi.
Gerekiyor mu? Evet, ben de sarılara değmem gerekiyor sandım.
Oyun parkına geldik.
Bunların arasını muhtemelen deyince ölüyorum. Ha, ölmemiş. Sen hiç girdin mi bunlara?
Girdim.
Ben hiç girmedim biliyor musun?
Çok güzel.
Valla çocukluğumda çok istedim ama hiç giremedim bunlara.
Neden?
Bilmiyorum.
Kafelerin böyle oyun alanlarında bile oluyor bunlar. Hani illa oyun parkına gitmek de gerekli değil.
Hmm. Demedim.
Oy ben çocukluğumu yaşayamadım.
Yok be, ben çok yaşadım galiba. Çok oyuncaklarla oynuyorduk biz. İnanılmaz o.
Benim çok oyuncağım yoktu ama dışarıda çok oyun üretiyordum kendi kendime. Yani arkadaşlarımla birlikte sokak oyunları çok oynardık.
Ya onları biz de yapardık. Ama en çok da oyuncak bende vardı biliyor musun?
Ne vardı mesela? En sevdiğin oyuncak neydi?
Aa, yine aşağı düş. Ve bende arabalar vardı bir sürü.
Hot Wheels tarzında mı?
Hayır yani onun gibi ama eskiden bilmiyorum hatırlıyor musun? Şey vardı. Bu benzinlik istasyonlarında tırmır veriyorlardı. Kırmızı Ferrari.
Aa, Petrol falan.
Ha ha ha. Ha. İşte onlardan bir sürü vardı bizde. Ben en çok böyle bir kutum vardı. Taşırdık böyle götürürdük.
Baban getiriyordu tabii değil mi?
Aynen ama ben kendim de böyle hani kendim dedim babamlar alıyor tabii falan. Annemler. Ondan sonra çocuklarla işte Kerim ben falan bir sürü böyle yollar yapıyorduk işte ne bileyim tuğlalardan evler yapıyorduk. Evlerimiz oluyordu oyunlarda. Oyuncaklarla bu oynarken. İnanılmaz güzeldi.
Ben arabalarla oynamıyordum zaten. Ama biz şey yap, evcilik oyunları.
Ben de çok oynadım.
İşte böyle bir şeyler toplardık, yemek yapardık. İşte bir şeyleri böyle taşları, böyle tuğla gibi şeyler biliyorsun değil mi?
Çamur evet. Ben de.
Şey oje falan sürerdik. Bir de bir şey de turuncu kiremittekileri böyle eritir.
Aa, tükürüm tükürüm değil mi?
Evet. Ve mesela güzellik salonu açardık kendimizce. Herkese tükürük yapıp böyle ojeyle ama hiç kimse iğrenmiyordu yani.
<laughs> Evet.
O yani o kadar doğaldık ki.
Ama işte abi çok güzeldi o günler ya.
Şimdi her şey online oldu.
Evet, şimdi çocuklar hiçbir şey yapmıyor ya. Şimdi herkes Roblox izliyor.
Evet gerçekten bu arada ana sınıfındaki beş yaşındaki çocuk bile Roblox oynuyor.
Evet, bayağı.
beş yaşa kadar inmiş yani bu. <laughs> Tamam şimdi nereye çıkıyoruz?
Evet. Ya bilmiyorum, bir yerlere gidiyorum. on dört tane.
Hamburgerci.
Hani aa biz de bugün yaptık.
Evet.
Adam var burada.
Ama bir şey soracağım. O hamburger kaç katlı ya öyle?
Oha, ama siyah yanlış galiba.
Wow. Hayır. Ama o
Pablo Burger diyor. yüzde yetmiş beş indirimi varmış. Aa, pastırmalar var bak, görüyor musun?
o siyah olanları anlayamadım ama yani hani sos olsa olmaz.
Yanlış burger. Burger. <laughs>
Siyah olan ne olabilir ki yani?
Bilmiyorum.
İçine katılan.
Ama bak burada var bir tane. Ama bu küçük. Görüyor musun?
Hayalimdeki ve gerçekte olan.
Ha, buraya gidecek. Bu arada pizza ve <laughs> kedi yapıştırmış.
<laughs> Ay boyu yapıştırmış öyle.
<laughs> İbo'ya benziyor da bir tık. Ama bizim tamamen sarı. Aa, aa bu ne?
Ah,
Aa, bir dakika.
hayır,
Aha, silahımız da var.
Oha oha.
Öldürecek galiba beni. Bu şef mi? Buranın aşçısı mısın sen? Mister Yummy. Aa, buymuş mister Yummy.
Aşçı, aşçı kılığına girmiş.
Aa bak burada. Aa geldi. Arasından girdi. Öl lan.
Evet.
Bir dakika, ben öldüreceğim şimdi onu. Son bir şeyler yapıyor gerçekten.
Oha, duvara kırdı geldi.
Öldü.
Oh.
Direkt yok oldu. Tıtıt. Buradan bu kim lan?
Ne kadar kötü birisi.
Hey! Ben bu fareyi hatırlıyorum. Daha önce bundan kaçmıştım. <laughs>
Sanki büyü yapıyor gibi.
O hamburger yiyor. Aslında oha. Bir dakika şimdi. Şuradan şuraya. Bak. Bu hot dog. Hot dog koymuşlar. Hmm. Burada hemen.
Oh, Lego City.
Evet. Burada. Aa, öldüm. Çantama nasıl ama çantam?
Çantan.
İçinde küçük bir köpüş var. Kahverengi. Bana benziyor.
Evet, gözleri sana benziyor bu arada.
Şimdi. Oradan çok kötü bakıyor bu arada, fark ettin mi?
Ha. Sen orada bakıyormuş. Bakıyormuş ya.
Böyle yapıyormuş bir anda.
Ama oradakilerin hepsi sinirli. Kardan adamın yüzünü gördün mü biraz önce?
Burası biraz sinirli market galiba.
Öldün ama dikkat et.
Evet, düştüm ya.
Oy, kafam böyle sallanıyordu.
Çok komik öldük. Ama niye öldüm ya? Çok enteresan. Öl
Tamam, dikkatli ol. Şimdi onlara böyle basıp havaya kalkıyoruz.
Valla şimdi Door close.
Hmm, hangi hangisini beğendin kıyafetlerden?
Store. Ha, buradan alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum.
Yok, hayır. Sadece ben soruyorum.
Bir şey değil mi? Bence şu kırmızı güzelmiş.
Hmm, kırmızı mı? Bence yeşilli. Siz hangi kıyafetleri beğendiniz? Bence yeşil, sence kırmızı.
Bence kırmızı ama mor da çok güzelmiş ya. O zaman siz beğendiğiniz rengi veya nasıl yapsam bir, iki, üç, dört ya da hangisi ise söyleyin abi, yorum yazın bakalım.
Hmm. Aynen, nasıl isterseniz ya sayı belirtin ya da rengine göre biz anlarız zaten.
Evet, bakalım en çok hangisini beğenecekler. Safon ne diyor?
<laughs> Bakalım.
Forklift var. Forklift mi bunun ismi? Fork
Forklift değil kanka.
<laughs> Forklift. Neydi lan? Öyle bir şey işte ya.
Forklift değildi ya.
Oo.
Hem dalga geçecekler.
Forklift.
Yüzüme bak ya.
<laughs> Forklift başka. Tamam, buradan çıkıyoruz. Şunu aldım. Buradan gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Buraya. on altı tane şey toplamışım. on yedi olacak.
Ben her an bu arada o korkunç şeyin, yaratığın geleceğini düşünüyorum.
Hayır.
Çünkü sonlara doğru böyle değişik yerlerden, hiç beklenmedik yerlerden geliyor.
Evet. Bu arada sona az kaldı. Bu kim ya?
Evet. Bu bir işaret.
Yo.
Diyor, aa, aa, almak ister misin diyor.
Aa, satın almak istiyor musun diyor.
Aa, istemiyoruz.
Aldık.
Ne aldık?
Bilmiyorum. Ha, almıyorum. Almayacağım.
Hmm.
Oyunun parasıyla istiyor.
Aynen, uygulama içi satın almalar.
Evet. Onu geçelim. Nereden gideceğiz? Galiba şu oktan gidiyoruz.
Şimdi okları devam edelim ama oklardan sonunda bir şey çıkacak. Hadi bakalım.
Öyle mi diyorsun? Ha, burada. Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
Be!
Ya burada galiba.
Aa, çıkmadı. Nasıl diğer bölüme geçtik? Ha, neyse.
Gidiyoruz.
Devam ediyoruz. Daha bitmemiş.
Bu ne ya? Ne diyor bir şeyler. Kapı kapalı diyor. Her yerde aynı şey diyorsun be.
Kurban Bayramı yaklaşınca onunla alakalı da böyle etler falan dizayn edilmiş.
Ha, değil mi?
Butlar atılmış aynı kurbanlıklar gibi.
<laughs> Ama biraz büyük but galiba onlar. Dana kadar falan var galiba. İnek. Buradan karşıya geçiyoruz galiba. Burada bir tane daha forklift var. Şunu da alayım.
Burası muhtemelen bir fabrika.
Ama burası şeyi galiba. Deposu bu.
Evet.
Süpermarketin. Ama bu lavlar falan. Acayip şeyler ya. on dokuz tane şey top. Aha.
Ne oldu?
Bak. Oyunun dışını görüyorum. Ya.
Ha.
Bug. Bug.
Bugünü bulmuşsun sen bu oyunu.
Ya biz buluruz. <laughs> Aslanım benim.
Ay.
<laughs> Şimdi son, son dakika ölmeyeyim de. Ha, çıkış şurada. Aa, şu kurabiyeler. Hiç yedin mi bu kura-, kurabiyelerden?
E tabii ki yedim yani.
Ya ben hiç, hiç bu şekilde hiç yemedim ya.
Yılbaşında, onun dışında ben yedim.
Ha, dışarı çıktık.
Güzel tadı. Yani zencefil. Aa, ezilme sakın o arabaların arasında.
Evet.
Dikkat et.
Dur bakayım. Lan, onlar da bir laglı geldi.
Hops.
Ha, buradan mı gideceğim, oradan mı? Son yirmi oldu bu arada.
Hadi evet.
iki dakikaya biter muhtemelen.
Sana koş dedi.
Evet, şimdi şuradan alacağız enerji içeceğini ve bu kadar mı?
Uuu.
Hızlı geldi. Aa, oyun bitti.
Wow. Bu kadar mıydı?
Bayağı hızlı bitirdi. Aa, ama biz beş tane de eksik almışız bu arada. Ama oyunu bitirdik sonuçta yani.
Hmm. Ay. Yeah.
Play again diyor. Başardık ya. Başardık. Sağ ol, sağ ol. Market satın alabiliriz.
<laughs>
Kanalımıza abone olup videolarımızı yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.
Ha, çok sıkıcı değil mi ya?
Ne yok?
Hayır, kanalımıza abone falan değil.
Abi yani.
Yani isterseniz diyelim ki insanlar da böyle emrivaki olmasın. Bence öyle olunca daha
Abone olun lan.
Abone olun lan. Su bardağı kırarım. <laughs> Atıyormuşum böyle kamerayı.
<laughs> Evet. Bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Merve'ye teşekkür ediyorum geldiğin için. Evet, oyunumuz bitti. Ve Merve geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok eğlenceli bir oyundu. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Tabii beğendiyseniz e, beğenmeyi. Kimseye zorlamak istemiyoruz ve abone...
Zorluyoruz. Beğenin. Kimse beğenmiyor. Benim videolarımı beğenmiyorlar. Kız onlara.
Neden?
Bilmiyorum. Yorum da yapmıyorlar. Sadece izliyorlar. Küstüm onlara. <laughs> Evet.
<laughs> Büyümemize yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Herkese teşekkür ederiz izlediğiniz için.